Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 20, 21, 22, 23 Mart önümüzdeki 4 günü, bu hafta son 4 günü için bakalım İkizler Burcu için neler öngörülüyor. Evet, başlıyorum. 20-23 Mart. Tutku. Tutku görünüyor. Seksüel çekim. Arzu edilen kadın ve erkek şehvetli buluşma. Karma. Yaşadığı olaylar gözlemle. Ders aldığı süreçte geçiyorsun. Kendinizi suçlamayın. Karmanızı temizleyin. Uyumu amaçlayan şeyleri yap diyor. Uyumu amaçlayın mutlaka bu 4 gün. Sen de bak bir şeyi zorlamayacaksın. Sen uyumu, her şeyde uyumu içinde olacaksın. Ve bazı yaşadığın olayları sen kendin için bir ders çıkar. Çünkü ders bak şu an İkizler Burcu öyle bir dönemde geçiyorsun. Şu an bu dönemde sen kendini için bir ders, bir senin için bir ders oluyor bazı olaylar, bazı insanların davranışları ve güneş. Evet, güneş kartı görüyorum. <clears throat> Ve karma ve güneş buradan görüyorum. Karmik bir borcun da bazı temizleyen bir İkizler Burcu var. Karmanız bir sonlandığını da artık aydınlığa çıktığınız görünüyor. Bak bir borçları ödediğiniz görünüyor. Karmik bir temizlemeye geçtiniz. <clears throat> Ya da arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Karma temizlemek için çok uygun bir zaman sizin için. Karmana ne demek? Ya da mesela kendinize mutlaka tövbe edin arkadaşlar. Tövbe etmek, başkalarını başlatmak, affetmek ve de kendinize affettirmeye affedin. Bak bir konuda kendinize suçluyorsunuz, artık affedin. Çünkü bunu bak birini affetmediğiniz zaman, kendinizi affetmediğiniz zaman burası karma, karma içinde giriyorsunuz. Ne demek? Bu durumda bir türlü çıkamıyorsun. Anladınız mı? Karma bu. Yaşadığınız olaylar bir türlü çıkamamak. Neden? Çünkü onu bırakmıyorsun. Bunu bak bırakmak gerekiyor. Affetmek gerekiyor. Kendinizi affetmek gerekiyor. Başkalarını suçlamamak gerekiyor artık. Yaşanmışlar bir kenara bırakmak, önüne bakmak gerekiyor. İptal edeceksin. Böyle bir şeyler artık iptal edeceksin ve bak güneşe çıkacaksın. Ne demek? Aydınlığa çıkacaksın. Rahatlayacaksın. O zaman geçmişinize birileri sana bir şey yapmış. Kalbini kırdıysa artık affet. Affet. Bunu bak bu duygulardan kurtar kendini.
Bu zulümden kurtar kendinizi. Aynı karşılamalar bak, aynı karşılama tutku görüyorum bak. Bir arzu edilen bir kadın ve erkek. Hoş sohbetler, aydınlığa kavuşmak bak, aydınlığa kavuşabilirsin ama bu karmanı temizle. Ondan sonra senin için aydınlık olacak ve bana yazacaksınız. Bana yazacaksınız bak ne kadar doğru söylediniz diyeceksiniz. Ama yeter ki karmanızı temizleyin. Karmandan çıkın. Huzurlu hissede bir dönem geleceği gösteriyor bak. Huzurlu hissede. Huzurlu olacaksın. Bu karmanı bir kenara bıraktığı zaman, karmandan kurtulduğu zaman huzurlu olacaksın. Tüm problemler çözülecek. Mahkeme arkadaşlar bir mahkeme, yüzleşmeler, açık konuşmalar, belki kendi eliyle yüzleşmeler, başkalarıyla yüzleşmeler olabilir, açık konuşmalar. Evet, bir yüzleşemediğiniz konular varsa bunlar yüzleşin artık uzamasın diye. Çünkü bu karmaya giriyorsunuz. Mahkeme süreci uzaması. Mahkemeniz varsa bu mahkeme güneş kartı olduğu için bu mahkeme arkadaşlar size öyle söyleyeyim, aydınlığa çıktığını kazanmak yakın. Mahkeme kazanmak yakın. Ve arkadaşlar unutmayın ki öyle bir süreci bak burada bir mahkeme kartı. Böyle bir süreç içine geçiyorsun. Her davranış, her söylediğin kelimelere hesabı vereceksin. Onun için dikkat et. Yanlış bir şey söyleme. Yaptığın davranışlara dikkat et çünkü her şey hesap, mahkeme kartı, her şeye bir hesap vereceksin. Onun için böyle bir süreç içindesin. Bu süreç karmik bir süreç. Ben de bak karmaya da girebilirsin, ne bileyim karmik borcu altına da girebilirsin. Onun için bak mahkeme adalet kartı ne demek? Adaletli ol. Kendine karşı, başkaları karşı adaletli ol. Hesap veremeyeceğiniz yükü altına girmeyin İkizler Burcular. Ve karmanızı temizleyin. Çünkü karmanızı temizlediğiniz zaman aydınlığa çıkacaksın. Aynı şeyleri tekrar anlatmak istemiyorum. Anladınız inşallah. Şimdi bakalım önemli bir şey, sağlık durumu ve enerjiniz, önemli bir olay, işler, para, ilişki. Çok arkadaşlar biraz hızlı hızlı geçeceğim. Video çok fazla uzamasın. Sıkılmayın diye. Sağlık durumu, enerji, asa kralısın. İkizler Burcu. Size öyle söyleyeyim. Buradan inanılmaz güçlü bir bak ateş, böyle bir enerji akımınız olacak. Bak seksüellik, özellikle cinsellik konusunda.
Burada arzularınız çok güçlü olacak. Arzularınız güçlü olacağınızı gösteriyor. Ve bu arzularınıza ulaşabilmek için ne olursa olsun bunlar ulaşmaya çalışacaksınız. Böyle bir enerjiniz var. Güçlü bir istek bak. Bir kralsın. Kral bak enerji bir tavan yapacak. Öyle bak böyle bir enerjili görünüyor ama bak buradan bir karma unutma. Böyle bak bu enerji doğru yönetmek gerekiyor. Çünkü bak unutma ki bir şey hesabı vermek zorunda kalacaksın. Ne yaparsa ya bak dürtüleri kuvvetli, iç dürtüleri kuvvetli olduğu için bunları yeni yanlış bir şey yapmamaya çalış. Çünkü bunu hesap vermek zorunda kalacaksın. Karma ne demek? Birine bak yanlış yapsa bu karma gireceksin. Bunu mutlaka bunu borcunu ödeyeceksin. Bugün değilsen bir yıl sonra, 2 yıl sonra. Bak karmik ne demek? Böyle bir olaylar içerisindesin. Mahkeme bir kimsene bak. Kimsenin bir şey bak. Yanlış söylemeyin. Çünkü bunu hepsi hesap. Kimsenin hakkının altına girmeyin, haksızlığa da yapmayın. Çünkü bunu da ödeyeceksiniz. Bak size öyle söyleyeyim bak. Ve iç dürtüleriniz kuvvetli olduğu için kartlar sana burada bir önemli bir uyarı veriyor. Diyor ki bu enerjini bak büyük bir akım enerji olacak. Bu enerji kontrol ediyor. Bir kral ol, bu enerjiyi yönet. Önemli bir olay. Yıldız kartı. Önemli bir olay arkadaşlar, burada görüyorum güzel bir olaylar. Umut verici bir olaylar olacak. Bazı kararlar verecek. Bu kararları senin doğru kararlı olacak ve yıldız kartı yıldızınız yükselişte bak. Yıldız yükselişte ve hayalinize ulaşmak, hayaliniz varsa bu hayalinize ulaşmak için bir yollarınız açıldı. Planınızı gerçekleştirmek için bir engeller vardıysa bu engelleri kaldırabileceğinizi ve üzüntü vardıysa sizin ne için üzüldüyse bu üzüntüne bittini. Bu kartlarımız diyor ki bak bu aziz yıldız kartı bazı olaylar yaşayacaksınız. Güzel bir olaylar. Bu olaylar sende güzel bir hatıralar bırakacak. Bir hatıralar kalacak. Güzel bir hatıralar olacak. Yıldız kartı bak fiziksel değişim şifa birler için olabilir. Şifa ne demek? Karmi borçlarını temizlediniz. Bak artık bak sıkıntınız, üzüntünüz aktın gidiyor. Bak karmanızı temizlediğiniz zaman. Ay kartı işler. İşler arkadaşlar ay kartı görünüyor. Biraz karışık görünüyor işler. Gece vardiyeli belki çalışanlar var. Gece işe gidiyorsun. Ya da öyle bir iş arıyorsun ve gece vardiyeli bir iş bulabilirsin. Ve iş konusuna arkadaşlar buradan ay kartı dikkat et. Arkandan iş çevrili olabilir.
Arkanda iş çevriliyor. Millet kim bilmiyorum kimler. Ay kartı ki bak bu ne demek? Net olmayan, şüphelendiren durumlar, işler içerisine girme. Ve ay kartı bazı korkular var iş konusunda. Bu korkular da kurtulamadığı zaman ilerlemeyeceğinizi gösteriyor. Para ilgili kılıç ası, para ilgili buradan bir şey netleştiğini görüyor. Para ilgili sorunlar çözdüğünü gösteriyor bak. Kılıç ası ve yeni bir başlangıç belki para kazanmak için yeni bir yolları görünüyor senin için ve aklındaki gelen fikirler, para ilgili gelen fikirler, başarılı fikirler. Aşk kupası, bakar mısınız? İlişkilerde kupası görünüyor. Ne demek? Mutluluk, birler kavuşma, güzel olaylar, duygular bak canlandığını gösteriyor. Tutku, aşk, her şey görünüyor. Bak bu senin için bak tutku ve aşk, mutluluk. Evet buradan görüyorum. İkizler Burcu özel hayatınıza dair güzel olaylar olacak. Belki bir evlilik teklifi alabilirsin bak. Yeniden karmik olaylar olacak bak aşk ilgili de. Bazen görüyorum yaşayacaksın olaylar, gözyaşlarını dökeceksin. Öyle belki mutluluk gözyaşları olacak bu. Eski aşkı canlandığını, ilişkilerde yeni seviyeye geçtiğini, belki birine bekar olanlar varsa belki birine aşık olabilirse de ya arzu edilen kişi varsa o arzu edilen kişiyle buluşma olacak. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Perşembe günü nasıl bir gün? Asa Prensi Perşembe günü iletişimi bol görünüyor arkadaşlar. İletişim, haberler. Cuma günü bir kılıç kralı, birilerini belki doktora görüşme, bir devlet bak mahkeme kartı var, bir resmi kurumlarda devlet memurlarla bir işleriniz olabilir. Yani doktorunuz doktora gidiyorsun. Evet bu da güzel bak yıldız kartı, şifa kartı çıktı sizin için, buradan görüyorum. Güzel bir haberler, sağlık ilgili güzel bir haberlerinizi alacağınıza. Ve kılıç kralı arkadaşlar. Bu da bak aşk ilgili eski aşkı canlandığını bu eski partnerinize gösterebilir. Ve ayrıca arkadaşlar kılıç kralı ne gibi? Senin enerji temsil ediyor. Hava grubundasın. Terazi burcu. Buradan, pardon ne terazisi ya? İkizler burcu. Buradan görüyorum bazı verdiğine ciddi kararlar görünüyor. Ciddi kararlar. Cumartesi. Cumartesi ermiş görünüyor. Birazcık görüyorum bazı konularla odaklanmanız gerekiyor.
Ve cumartesi günü bir şey arayıştasınız görüyorum. Bak böyle bir enerjiniz arayıştasınız. Bir şey arıyorsun. Aradığın şeyler bulacağınıza bir ışık olacağını ya da bir ile kişiyle öyle olgun bir bak bir yerden sorun varsa bu sorunu çözebilmesi için senden olgun, daha tecrübeli bir kişileri çözmesine yardımcı olacak. Sana bir ışık olacak bak cumartesi günü biriyle görüştüğü bak tavsiye aldığı kişiler olabilir. Hayatında bu tavsiye senin için bir ışık olabilir. Ve pazar günü kupa altısı duygusal bir gün görünüyor. Tekrar eskileri geçmişinize önünüze çıkabilir. Mesela eski arkadaşlara, eski sevgilinize bir görüşme olabilir. Ya da hadi çocuk mesela çocuklarınız varsa çocuklarla ilgilendiğiniz gösteriyor. Ya da eski bak birine buluştuğu zaman o eskilere çok fazla konuştuğunuza hatıralarınıza dalıyorsunuz. Evet İkizler Burcu, şimdi bakalım soru sorun. Evet, sorunuzu aldık. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Birinci kartı seçenler cevabı kesin. İkinci kartı seçenler belirsizlik. Üçüncü kartı seçenler kesin cevabı. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Hoşça kal.